Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli arkadaşlar. Bugün inşallah bu videoda tevbe babını birlikte okuyacağız. Gerekli olan yerlerde açıklamamızı yapacağız inşallah. Rabbim bizleri hakkıyla tövbe eden kullarından eylesin. Tövbesi kabul olunan kulları zümresine bizleri dahil eylesin. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım inşallah. Şurada Riyâzü's Sâlihin'de güzel tövbe ile ilgili açıklamalar var. Bunları okuyalım beraber. Gerekli yerde de konuşuruz inşallah. Kâlel ulemâ'u. Alimler der ki, alimler dedi ki, ne der alimler? Et-tevbetü, tevbe vacibetün, vaciptir. Min kulli zenbin. Bütün günahlara tövbe etmek vaciptir. Buradaki vacip kelimesi Hanefi ıstılahındaki vaciple aynı değil. Yani Hanefiler farzdan farklı olarak vacibi ele alıyorlar. Ama buradaki vacip kelimesi bizatihi farz anlamında. Yani bütün günahlara tövbe etmek farzdır diyor. Alimler bunu söylüyormuş. Alimlerin çoğunluğunun görüşü bu. Fe in kânetil ma'siyetü, eğer ki işlenmiş olan bu günah, ma'siyet, beynel abdi, kul ile ve beynallahi teala, Allah arasında ise, yani kul ile Allah arasında ise, la teteallaku bi hakkin ademiyyin, İnsan oğlunun hakkına taalluk etmiyorsa, yani kul hakkına taalluk eden bir günah değilse, feleha, bunun için vardır, selâsetü şurudu. Bu günahın tövbesinin 3 şartı vardır diyor. 3 tane şartı var. Allah ile kul arasında olan haklarda 3 tane tövbe şartımız var. Neymiş bakalım? Bunların birincisi ehaduha, bunların birincisi en yuqli'a anil ma'siyeti. Bu işlenmiş olunan günahtan köklü bir şekilde ayrılmak. Yani işlenen bu günahtan köklü bir şekilde ayrılmak bizim birinci tövbe şartımızmış. Ve thani, ikinci tövbe şartımız ise en yendeme ala fi'liha, bu yapmış olunan, yani yapmış olduğumuz günahtan pişmanlık duymak. Yani bir kişi günah işliyor. Allah'ım diyor, ben bir daha bu günahı işlemeyeceğim. Senin rızan olmadan iş yaptım. Ben bir daha kesin bir şekilde bu günahtan ayrıldım demesi gerekiyor. Yani köklü bir şekilde ayrılması gerekiyor kişinin. Ayrıca Ya Rabbi yaptım bu günahı ama çok pişmanım. Kalbim huzursuz, pişmanım. Yaptığımdan dolayı utanıyorum, senden utanıyorum, kendimden utanıyorum.
Deyip yani pişman olmak. İkinci şartımız pişman olmak. Ve thalithu, üçüncü şartımız ise en ye'zime en la ye'ude ileyha ebeda. Bir daha asla o günaha dönmemeye gayret göstermek. Yani hem köklü bir şekilde ayrılıyorsun bundan, hem pişman oluyorsun. İkinci şart. Üçüncü şart ise o günaha dönmemeye gayret ediyorsun. Çünkü şeytan seni günaha sürüklemeye çalışıyor. Nefsin seni günaha sürüklemeye çalışıyor. Sen onları dinlemeyip de ben bu günahı işlemeyeceğim diye, bir daha bu günaha dönmeyeceğim diye gayret göstermen senin üçüncü şartın oluyor tövbede. Üç tane şartımız varmış. Fe in fuqide ahadu selâseti, eğer bu saydığımız üç şarttan birisi düşerse, yani üç şarttan birisi olmazsa lem tesihha tevbetuhu, o kişinin yapmış olduğu tövbe lem tesihha, sahih olmaz. Alimler bunu söylüyorlar. Bu üç şartı da olması gerekiyor tövbe için. Ve in kânetil ma'siyetü, eğer ki bu işlenmiş olan günah, masiyet, teteallaku bi ademiyyin, yani bir insanın hakkına taalluk ediyorsa, yani kul hakkına taalluk ediyorsa ne olacak? O zaman feşuruduha erba'atun, böyle bir günahın tövbesinin de dört şartı varmış. Dört tane şartı var. Allah ile kul arasında olan günahın tövbesinin üç şartı, kullar arasında olan kul hakkına taalluk eden günahların tövbesinin ise dört şartı varmış. Hâzihi selâsetü. Burada sayılan üç şart yine kul hakkı olan günahlarda da geçerli. Bunun haricinde ve en yebra'e min hakkin sahibiha, ve dördüncü olarak da hakkını aldığı kimsenin hakkını ona iade etmesi gerekiyor. Yani hakkından kurtulması gerekiyor. Dördüncü şart, hakkını aldığı kimsenin hakkından kurtulmak. Peki nasıl kurtulur? Onu açıklıyor şimdi bize burada. Fe in kânet malen ev nahvehu, eğer ki bu hak mal veya benzeri bir şey ise, mesela adamın haksız yere malını çaldın, hakkın olmayarak birinin eşyasını aldın, parasını aldın veya benzeri bir şeyini aldın. O zaman ne olacak? Bu haktan nasıl kurtulursun? Raddehu ileyhi. O almış olduğun malı, parayı işte veya benzeri şeyi o kişiye geri vererek bu haktan kurtulmuş oluyorsun. Ve tabii ki helallik de isteyeceksin, orası ayrı. Hem malı vermen gerekiyor işte.
Ve inkânet hadde gazfin, eğer ki gazif haddini gerektirecek, yani iftira cezası haddini gerektirecek bir suç işlemişsen, iftira atmışsan birine ve nahvehu veya benzeri bir suç işlemişsen, bu hak senden nasıl çıkar diyor burada. Mekkenehu minhu. İftiraya uğrayan hakkını aldığı zaman bu hak senden düşer. Yani nasıl hakkını alır peki? Biliyorsunuz kazif haddi ayette bunun cezası sabittir. Birine iftira attığın zaman namuslu, iffetli, muhsan bir kimseye sen zina isnat ettiğin zaman mesela kul hakkına girmiş oluyorsun. İftira attığın zaman. Eğer ki 4 şahit getiremezsen bunun zina ettiğine dair 80 celde 80 sopa ceza uygulanır bir kimseye. Burada ceza uygulandığı zaman bu hak düşüyor işte. Ondan bahsediyor. Veya 80 sopa haddi kazif uygulanır. Veya ev talebe afvehu. O hakkı gasp edilen kimse o kimseyi affettiği zaman, affı talep ettiği zaman bu hakta düşüyor diyor burada. Ve inkânet gıybeten, eğer ki bir kimse gıybet etmişse istahallehu minha, o gıybet ettiği kimseden helallik alacak diyor burada. Helallik alması gerekiyor. Bir kimsenin arkasından konuştuğun zaman senin o kimseden helallik alman gerekiyor ki bu hak senden düşsün. Kul hakkı senden düşsün. Helallik alman gerekiyor. Çünkü Peygamberimiz diyor ki bir kimse yani gıybet ettiği zaman kardeşinin ölü etini yiyor. Yani bunu bize anlatıyor. Kur'an-ı Kerim'de de ifadeler geçiyor. Bir kimse kardeşinin ölü etini yemekten hoşlanır mı? Hoşlanmaz. Gıybet işte budur. Kötü bir şeydir. İnsanların arasını açan bir şeydir. Dolayısıyla helallik alınması gerekiyor. Ve yecibu, vaciptir, en yetübe, tövbe etmek, min cemi'i zünubi, bütün günahlardan tövbe etmek vaciptir diyor. Yani gereklidir. Bütün günahlara tövbe etmek gereklidir. Fe in tabe min ba'dhiha, eğer ki o günahların bazısına kişi tövbe etse, mesela 50 tane günah var diyelim örneğin, 30 tanesine tövbe etti, 20 tanesine tövbe etmedi. Bu 30 tanesine yapmış olduğu tövbe sahhat tevbetuhu inde ehlil hakkı min zâlike zenbi. Yani bu günahtan dolayı yapmış olduğu tövbe ehli hak, indinde, yani katında ehli hakka göre bu yapmış olduğu tövbe sahihtir diyor. Yani yapmış olduğu o 30 tövbe sahihtir diyor. Ve begiye aleyhil baki. O tövbe yapmamış olduğu günahlarda kalıcı olarak onda kalır. Yani tövbe edinceye kadar hala onlar onun üzerindedir diyor. Tövbe edinceye kadar. Ve kad tezaherat delailül kitabi ve sünneti ve icma'il ümmeti. Kitabın, yani Kur'an'ın, sünnetin ve ümmetin icmasının delilleri açıkça göstermiştir. Neyi? Ala vücubi tevbeti. Tövbenin vacip olduğunu açıkça göstermiştir diyor. Yani Kur'an'ın, sünnetin, ümmetin icmasının delilleri açıkça tövbenin vacip olduğunu göstermiştir. Yani tövbe etmek dolayısıyla insanlar için çok gerekli olan bir şey olduğunu bize vurguluyor buradaki ifadeler. Şu ayetlere de bakalım. Allah'ın kelamı. Allahu Teala, Estaizu billah, Bismillah. Nur suresinde Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Ve tubu ilallahi cemi'a eyyuhel müminun. Ey müminler, Allah'a toplu olarak tövbe edin. Böyle yaparsanız eğer leallekum tuflihun, umulur ki sizler felaha, feraha kavuşursunuz. Yani kurtuluşa erersiniz umulur ki. Ve yine Kâle Teala, yine Allah Azze ve Celle Estaizu billah Hud suresinde buyuruyor ki İstağfiru rabbekum, Rabbinize istiğfar edin. Sümme tubu ileyhi, sonra ona tövbe edin. Ve yine ve kâle Teala, yine Allah Teala Tahrim suresinde buyuruyor ki Estaizu billah, Bismillah. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, tubu ilallahi, Allah'a tövbe edin. Nasıl bir tövbe ama? Tevbeten nasuha, nasuh tövbesiyle Allah'a tövbe edin. Nasuh tövbesi ne demek? Yani samimi bir tövbe. Allah'ım ben bir günahı işledim, ben hata ettim ama çok pişman oldum. Kalbim huzursuz, ruhum huzursuz. Sana karşı günah işledim, haddi aştım, pişman oldum. Bir daha bu günaha geri dönmeyeceğim Allah'ım deyip pişman olarak, bu köklüce ayrılarak ve bir daha o günaha geri dönmemeye gayret göstererek yapılan tövbe nasuh tövbesi. Allahu Teala da bizden nasuh tövbesiyle kendisine tövbe etmemizi istiyor. Allah bizlere nasuh tövbesiyle tövbe edebilmeyi nasip eylesin. Allah kendisinin tövbesini kabul ettiği kulları zümresine bizleri dahil eylesin. Allah ahiretimizi dünyamızdan daha hayırlı eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'a emanet olun. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. İnşallah faydaları size dokunur. Bir sadakayı cariye sevabına da bizleri nail eder inşallah. Selametle.